Rapor ver.
Bang bang, shot that, everybody gone. Bang bang, shot that, everybody gone. Bang bang, shot that, everybody gone.
Geldim.
Bang bang, shot that, everybody gone. Bang bang, shot that, everybody gone. Bang bang, shot that, everybody gone. Bang bang, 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 shot that, everybody gone.
Burada.
Aksiyon arayan çaylak adamlar karşıma gelince aptalı oynar.
Burada Resiyor sanki.
Kralın kucağından ayrılmayan itler daha bizi görmeden korkudan titrer.
Önümde abi.
Fire Warriors, alışmak biraz zordur fakat biz alışığız. Biraz kalabalık ve biraz karışığız. Tehlike adımız çünkü biz Fire Warriors. Alınır façanız, belki de kafanız. Bize sataşacak adam varsa yine de hazırız. Giderek yine gider, bir anda işi biter. Ateşe yaklaşan koyun sanma ki kaçar gider.
Bang bang, shot that, everybody gone. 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 Bang bang, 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 shot that, everybody gone.
Ferguson geldi. İkisi de burada. Çınarbaşı. Karşılıklı duruyorlar Çınarbaşı. Legion biri sende biri solunda. Kırmızı basın
Yanar o canlar, o parlak teninizden kanlar damlar. Ne adamlar gördük hala da yaşarlar. Bence gidip ziyaret et, çoğu da sakatlar. Fire Warriors, alışmak biraz zordur fakat biz alışığız.
Salla ne lan?
Biraz kalabalık ve biraz karışığız. Tehlike adımız çünkü biz Fire Warriors.
Çıkma, çıkma, çıkma. Yardım yardım Allah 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 Allah.
Tahtalar niye kırıyorsunuz abi ya?
Her şey bir anda, bizi yenebilirsin evet ama
İçinden girip çıkıyor. Çok ses oluyor.
Resmen.
rüyanda. Kafanı karıştırırsa bütün bu olaylar, sen kafanı yorma, kopacak nasılsa. Ejderin alevi, cehennemden kurtulan bir zebani gibi. Sarar o bedenini, söndürün alevleri.
Ulan başında bekle. 80. Helal be, yardırın. A, B2 bombada.
Bir görsen alevini, yakar o bedenini. Fire Warriors, eritir zincirleri. Bembeyaz adamlar olurlar zenci gibi. Bang bang dinle şimdi.
Everybody gone. Bang bang, shot that, everybody gone. Bang bang, shot that, everybody gone.
Çıkıyor.
Bang bang, shot that, everybody gone. Bang bang, shot that, Everybody gone, bang bang, everybody gone, bang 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 bang, everybody gone.
Yo
Abi direkt alacak mısın tünelde?
yo, geri kalalım, sıfır çak.
Göktuğ egoisti olan var mı?
Abi geri kal diyoruz ya. Nereden yetişelim?
Yumruk koparır kafanı, asla affetmeyiz bize yanlış yapanı. Başınıza geçireceğiz gergin bir halatı. Fire Warriors bu parçalar adamı. Saldırın kurtlar kana damlayacak. Her yer kan olunca kim sizi kurtaracak? Başları kopan iri yarı adamlar. Pençelerle savrulurken seni kim tutacak? Etraf kan gelince gardiyan, sesleri duyunca ürperir bir an. Fire Warriors bu, kaçmalısın inan. Pençeler kılıçtır, kılıç varsa çelik. Fırlat, tutat, kopart ve katlet. Dişleri kana bulanık kurtlar ve dehşet. Derler beton yürek, hepsi de korkak. Kurtlar uluyorken tek çözüm kaçmak. Beni buradan kurtarın kurtar.